Gönlümüz sizinle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah yeniden kazanırız.
İnşallah.
Pes etmeyeceğiz.
Birlikte kazanacağız.
Gönlümüz Çocukların fotoğrafınızı çekebilir miyim?
Birlikte kazanacağız. Çok teşekkür ederim. Tabii ki. Tamam mı?
Başkanım bir de voleybol sahası olsa çok güzel olur.
Uğraşırım onun için de. Nasılsın? İyi misin? Ben de seni seviyorum. De. Amin. Amin teyzeciğim. Çok sağ ol.
İnşallah kazanırız.
İnşallah teyzeciğim. Amin. Sağ olun.
Vallahi oy benden.
Anneni bana oy vermesi için ikna et, tamam mı? Aramızda kalsın bak, bana oy versin. Tamam. Anlaştık mı? Anlaştık ama biz onunla. Sandıkta sakın oya giderken bırakma anneni. Tamam mı? Orada bize oy versin.
Şu an e, şaşkınlık içerisindeyiz. İlk defa bir parti başkan adayı, yani yüksek partilerden ilk defa bir pazara gelen var.
Göreceğiz tabii.
Lütfen.
Kazanacağız.
Çok istiyorum.
İnşallah.
Ben üç dört gündür sürekli sizi stalkluyorum. Acaba ne zaman buraya geleceksiniz diye.
Bugün.
Şu an var ya tüylerim diken diken sizi gördüğüm için.
Kısmet.